Selam. Daha önce hiç taze hurma denediniz mi? Şahsen ben denemedim. Denemeyenlerle birlikte ilk defa taze hurma deniyoruz. Ee, ben bunu Metro Market'te gördüm ve ne olduğunu tahmin edemedim. Hurma yazmasaydı bilemezdim yani, zeytin falan sandım. Şöyle bir şey. Ee, bayağı sert bir yapısı var gerçekten. Şimdi deniyoruz. Yani böyle şey gibi, elma gibi kıtır kıtır ve tatlı. Ama o yediğimiz kuru, yani kurutulmuş hurmalar gibi çok tatlı değil. Güzel bir tatlı. Yani elmadan daha tatlı diyebilirim ama yani gözü kapalı ben bunu yesem ne olduğunu bilemem. Gerçekten güzelmiş, çok beğendim. Eğer siz de karşılaşırsanız bence deneyin. Kurusundan çok daha güzel. Yani benim daha çok hoşuma gitti. O zaman görüşürüz.